Merhaba arkadaşlar, bu videoda deadlift egzersizini göstereceğim. Deadlift egzersizi başta hamstring, bel ve kalça kasları olmak üzere vücuttaki bütün kas gruplarını çalıştırır. Doğru yapıldığı takdirde omurgayı düzeltir ve güçlendirir. Kas gelişimi ve güçlenmek için yapabileceğiniz en ağır sağlam egzersizlerden biridir. Yapılımı kolay görünür fakat kolay göründüğü gibi basitçe yanlış yapılabilen bir egzersizdir. Dolayısıyla birazdan göstereceğim adımları dikkatlice izleyin ve yerden doğru şekilde ağırlık kaldırmayı öğrenin. Şimdi hareketin tekniğine bakalım. Öncelikle bar ayaklarımızın tam ortasında olacak şekilde pozisyon alıyoruz. Daha sonra kaval kemiklerimiz bara değecek şekilde dizlerimizi ileriye sürüyoruz. Son adımda ise göğüslerimizi dışarı çıkartıp sırt kaslarımızı sıkıyoruz ve omuz genişliğinde kollarımızı açarak barı kavruyoruz. Ve sırtımızın düz olduğuna emin oluyoruz. Egzersizin yanlış yapımından bahsediyorum. Bu egzersiz de barı yerden alıp yere bırakacağız. Fakat bazı insanlar yukarıdan başlayıp dizlerini kırmadan öne eğilip kalkıyor. Bu tamamen farklı bir egzersiz. Adı stiff leg deadlift. Şimdi gösteriyorum. İkinci sık yapılan hata kalçayı fazlaca öne sürmek. Bu omurgayı incitebilir ve bel ağrılarına neden olabilir. Üçüncü hata yanlış pozisyon almaktan kaynaklanıyor. Eğer barı ayak hizasının önünde alırsanız bu kambur durmanıza neden olur ve hareketi zorlaştırır.
Son hata kafanın yanlış pozisyonda olmasından kaynaklanıyor. Çoğu insan deadlift yaparken kendisini aynada izlemeyi sever. Böyle olduğu zaman kafayı ileriye doğru çıkartırsınız ve bu yanlıştır. Doğrusu boyun kaslarını sıkıp kafayı sabitlemek. Hemen gösteriyorum yanlışı. Deadlift her programda olması gereken ve herkesin yapması gereken bir egzersiz. Unutmayın, sırt ağrıları sırtı çalıştığınız için değil, çalışmadığınız için oluyor. Herkese iyi sporlar.